Merhabalar, Ketojenik Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün oğlumun doğum günü yaklaşıyor. Ona pasta denemeleri yapmaya başladım. Böyle farklı bir pasta deniyorum. İlk defa deneyeceğim bir pasta. Umarım güzel olur. Tarifini de sizlerle bu şekilde paylaşabilirim. Neler var içinde? Malzeme listemizden başlayalım. Yumurta sarısı ve yumurta akını ölçerek bir araya getirdim. Badem unu, kabartma tozum, karbonatım yani, zeytinyağım, kakao kullanacağım. Hershey's kakao, sütüm. Şu da krema, bu Pınar'ın süt kreması. Bunu kabartarak üzerine krema yapmayı deneyeceğim. Umarım istediğim sonuca ulaşabilirim. Tabii ki tatlandırıcı da kullanacağım içinde. Bu bir doğum günü pastası. Çilekle de süslemeye çalışacağım. Bunu yazdan dondurucuya koydum. Şu anda donmuş çilek bu. 5 gram eklemiştim tarifime. Bu şekilde kullanacağım. Artık keserim veya rendelerim. Donmuş çileği rendelemesi de güzel bir süs katıyor pastamıza. Daha önce yapmıştım bunu. Başlayalım. İlk önce yumurta sarımı ve beyazımı kabartarak kekimi fırına atayım. Ondan sonra kremasını yapmaya başlayacağım. Bu kısmı ben biraz kısaltmayı unutuyorum bazen. Hızlandırmayı unutuyorum. Siz izlerken hızlandırabilirsiniz. Yumurta sarısını ve yumurta beyazını çırparken içine çok az bir tatlı kaşığı kadar şöyle ılık su koyacağım. Daha çok kabarmasını sağlıyor. Bunu şöyle çırparken koyayım ki yumurtayı kesmesin. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi diğer malzemelerimi içime yavaş yavaş koyacağım. Sütümü ekliyorum. Şöyle söndürmeden kenardan. Zeytinyağımı ekliyorum. Kakaomun bir kısmını krema için üstüne bırakacağım. Bir kısmını içine ekleyeceğim. Şöyle. İçi çok önemli değil. Dışı benim için daha önemli. O yüzden çoğunu dışına bırakıyorum kremasına. İçi beyaz olsa da olabilir. Ya da Lindt %99 varsa elinizde onu da kullanabilirsiniz. Şöyle kuru malzemelerimin hepsini aynı anda ekliyorum.
Az bir şey daha yavaşça çırpacağım. Tatlandırıcı da ekleyeceğim tabii ki. Tatlandırıcı eklemeyi unuttum. Tatlandırıcımızı unutmayalım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar içine koyuyorum. Evet, kekimiz hazır. Şimdi kalıbımızı alıp şu şekilde cupcake tarzında da yapabilirsiniz. Ben şu anda büyük yapacağım. Şöyle yapalım. Malzemelerimizi alalım. Kekimi kalıba alıyorum ve onu fırına yollayacağım. Sonra kremasını yapmaya başlayacağım. Evet. İyice sıyırıyorum. Evet. Kekimizi şimdi fırına atacağım. Bu arada ben de krema yapmaya başlayacağım. Evet, pastamızın krema malzemelerini bir araya getirip kremamızı oluşturmaya da başlayalım. Kekimiz fırında pişiyor bu arada. Önce şöyle kremamızı alıyorum. Evet. İyice çırpıp kabarma. Şimdi kakaomu ekleyeceğim içine. Yavaşça böyle de çırpacağım.
Evet. Gördüğünüz gibi güzel bir kıvam aldı. Şimdi tatlandırıcı da eklemek istiyorum ama bu konuda dikkatli olmamız gerek. Tatlandırıcı çünkü kesebilir. Bazen sütü, kremayı kesebiliyor. Umarım. Şöyle az, birkaç damla, olabildiğince az. Yavaş yavaş ekleyip el blenderımla, küçük çırpıcımla şöyle yavaş yavaş karıştırmak istiyorum. Evet, kremam bu şekilde. Şimdi güzelce bir araya toplayıp kabıma alacağım ve kekimi süslemek için kenarda bekleyecek. Evet, şöyle. Evet. Kremam da bu şekilde hazır. Kekim piştiğinde süsleme aşamasında videoma buradan devam edeceğim. Şöyle güzelce kalan beyaz yerleri de içine alalım. Tamamdır. Evet, süsleme malzemelerim bu şekilde. Krema ile yaptığım kakaolu karışım ve üzerinde de çok az 5 gram çileğim var. Şöyle çırparken sıçrayan parçalar. Videoma süsleme aşamasında devam edeceğim. Evet, kaldığım yerden devam ediyorum. Kekim fırından çıktı. Şimdi süsleme aşamasına geçebiliyorum. Biraz soğuması için bekledim. Kremayı eritir belki diye. Biraz soğuttum keki. Şimdi devam ediyorum. Kremamı, bakın kıvam bozulmadı. Bu şekilde alıyorum. Pastamın üzerine sürüyorum. Gayet bol kremalı oldu. Hatta belki arayı kesip arasına bile koyulabilecek kadar bol oldu. Burada 20 gram krema var. Ben 20 gram kremadan bu kadar köpük sos elde ettim.
Çilek yerine başka bir mevsim meyvesi olabilir. Ya da hiç olmayabilir. Şimdi ben çünkü birazcık da cevizle de süsleyeceğim. O şekilde kuru yemişle de süsleyebilirsiniz pastanızı ya da şöyle pastamız harika oldu. Şöyle hafifçe birazcık kenarlarına da sürmek istiyorum. Kenarlarını da kaplamak istiyorum. Evet. Bu şekilde pastam hazır. Çilekleri de alıp ortaya oturttum mu tamamdır. Küçük bir parça ceviz üzerine şöyle rendeleyerek şekil, renk katmasını istiyorum. Direkt bu şekilde de yapabilirsiniz çilek kullanmadan. Evet, pastamız bu şekilde hazır. Biraz daha ben bunu buzdolabında bekleteceğim soğuması için. İyice krema ve kek birbirine geçsin. Biraz daha soğusun, kendine gelsin pastamız. O şekilde oğlumu sevincini merak ediyorum. Hepinize afiyet olsun.